13 Aralık Cuma günü yılın en iyi oyun ödüllerinin verildiği The Game Awards'ta The Witcher 4'ün fragmanını yayınladılar. Onlar yayınladılar, biz mest olduk. Her karesi, her sahnesi akıllıca hazırlanmış bu fragmanda oyun dünyasına karşı büyük bir tehdit mesajı vardı aslında. CD Projekt Red bu fragmanda adeta bize çok güçlü geliyoruz ve sizin yapacağınız hiçbir şey yok diyordu. Oyun dünyasına baş kaldırmışçasına hazırlanan bu fragmanda peki The Witcher 4 bize ne anlatıyor? Gördüğümüz Unreal Engine 5 ile hazırlanan bu etkileyici fragmanda her detayı kusursuzca hazırlanmış bir atmosfer bizi karşılıyor. Ve Ciri'yi baş kahraman olarak görüyoruz. Tüm oyun dünyası Ciri'yi gördükten sonra şu soruyu sordu. Geralt nerede abi? Geralt nerede? Yoksa öldü mü? Geralt'ın nerede olduğunu şu an bilmesek de Ciri'nin çok delikanlı bir ablaya dönüştüğünü, demek ki Geralt'ın onu sağlam bir şekilde bugünlere getirdiğini tahmin edebiliyoruz. Henüz The Witcher 4 için bir çıkış tarihi açıklanmamış olsa da yeni bilgilerin en kısa zamanda gelmesini tüm oyun dünyası temenni ediyor. Biliyoruz ki CD Projekt Red projelerini zamanı yayarak yavaş yavaş, sakin sakin, biz oyuncuları ruh hastası gibi bekleterek geliştirmesiyle tanınıyor. Bir de böyle gıdım gıdım ucundan ucundan göstererek oyuncuları daha da kudurtmayı çok iyi başarıyor. Onlara da helal hoş olsun. Yeter ki Cyberpunk gibi çıktığında kıçı başı oynamasın. 100 tane güncelleme ile ne kendileri uğraşsın ne de biz de uğraşalım. Şimdi biz bir araştırma ve analiz yaptık ve ortaya The Witcher 4 hakkında çok güzel bilgiler çıktı. Dünyası, hikayesi ve neden Geralt değil de Ciri baş kahramanımız? Hadi öğrenelim. İlk olarak herkesin aklını kemiren meseleyle başlamak istiyorum. Oyun ne zaman çıkacak? CD Projekt Red şirketi The Witcher 4 için ekstra özen gösterdiklerini, o yüzden de oyunun çıkmasının zaman alacağını belirtmişti. Ama biz bekliyorduk ki oyun ödülleri gecesinde bize ucundan da olsa bir tarih versinler. Maalesef ki bize tarih vermek yerine mükemmel bir fragman ile bize umut vermeyi tercih ettiler. Bu nedenle oyunun 2025 yılında çıkması neredeyse imkansız gibi gözüküyor. Hatta 2026 bile çıkması pek olası görünmüyor. Çünkü oyunun yapımı tam anlamıyla bu yıl başladı. Üzgünüm, biraz daha beklememiz gerekecek. Sabır çocuklar, sabır. Peki biz nasıl bir oyun oynayacağız? Yenilikler neler olacak? Bu sefer Witcher 4 daha karanlık ve acımasız bir fantezi dünyasında Ciri'nin bir Witcher olma yolculuğunu anlatacak bize. Yaptığımız seçimler tüm yolculuğumuzun kaderini değiştiriyor olacak. Yapımcı şirket aldığımız her küçük kararın bile yüzlerce farklı sonuçları doğurabileceğinin imasında bulunuyor. Unutmayın ki yapay zeka Witcher 3'ten beri çok gelişti. Sinema yapım şirketleri bile ChatGPT'nin sonrasından sonra yeni stüdyolar için yüz milyonlarca dolarlık yatırımlarından vazgeçtiler. Siz CD Projekt Red bu muhteşem teknolojiden faydalanmayacak mı sanıyorsunuz? Bence oyun piyasasına baş kaldırı tam bu noktada başlayacak. Hangi oyun şirketi yapay zekayı en verimli şekilde kullanırsa tahta oturacak. Zaten grafik dünyasında Unreal Engine 5 ekibi Ciri detayı ile bizi daha fragmanda etkilemeyi başardı. Peki Ciri nasıl bir karakter? Bildiğiniz üzere Ciri, Geralt'ın evlatlık kızı ve kendisi The Witcher 3 Wild Hunt'ta önemli bir rol oynamıştı. Ciri, Geralt'a göre çok farklı bir karakter. Dünyaya daha cesur bakıyor ve çıktığı bu yolda sadece canavarlar ile değil, hayatta kalmaya çalışan insanların içerisindeki cehalet ve kötülükle de yüzleşmek zorunda kalıyor. Ama ne olursa olsun Ciri her zamanki gibi canavarları avlayan, savaş ve simya becerine uzmanlaşmış bir Witcher olarak karşımıza çıkacak. Ve bu sefer Ciri'nin büyü yetenekleriyle donatılmış yeni savaş mekaniklerini deneyimleyeceğiz. Hikaye direktörü Thomas Marchewka, Ciri'nin Geralt'ın değerlerini sürdürdüğünü, yani onurlu, cesur ve adil ama aynı zamanda daha karanlık, asi ve vahşi bir karakter olduğunu söylüyor. Ha, bir de ekliyor ve diyor ki Ciri tam bir badass, yani sert ve cool bir ablamız. Bir diğer hepimizi heyecanlandıran konu ise oyunun hikayesi. CD Projekt Red The Witcher 4 hikayesinin tüm detaylarını henüz açıklamadı. Ancak oyunun Ciri'nin canavar avcılığı kariyerinin başlangıcını konu alacağını biliyoruz. Oyun direktörü Sebastian Kalemba yeni Witcher hikayesini Ciri'nin odakta olduğu bir başlangıç yaptıklarını ve uzun zamandır Ciri'nin The Witcher 4'ün ana karakteri olmasını istediklerini söyledi. En önemlisi de Witcher 4 oyununda Ciri'nin yolunu takip ederek gerçek bir Witcher olmanın ne anlama geldiğini oyunculara keşfettirmek istiyoruz dedi. Yapımcı Malgorzata Mitrega ise Ciri'nin Geralt'tan farklı bir yapıda olmasının yeni hikaye anlatım olanakları sunduğunu ve Ciri'nin açık fikirli, meraklı ve insanları anlama arzusuyla dolu olduğunu belirtti. Zaten fragmanda Ciri'nin Stromford köyü yakınlarında bir Witcher sözleşmesi tamamladığını görüyoruz. Ve fragman yalnızca eski bir kötülüğe karşı savaşı değil, aynı zamanda insan doğasındaki cehaletin doğurduğu karanlık ile olan savaşı da anlatıyor. Bu da demek oluyor ki bizi sadece canavarlar ile dolu bir karanlık dünya değil, insanlara yön göstereceğimiz, onları karanlıktan kurtaracağımız bir yolculuk bekliyor. Hikaye direktörü Philip Weber, The Witcher 4'ün dünyasında ahlaki belirsizliklerin ön planda olduğunu söylüyor. The Witcher 4'ün dünyası iyilik ve kötülük arasında kolay cevaplar sunmayan bir yer. Seçimlerinizi yapın ve sonuçlarıyla yaşayın. Ciri'nin hikayesi kaderle bir savaş. Ancak bu savaşın bir bedeli olacak. Bu bedel ya Ciri'ye ya da ona yakın olanlara ödetilecek. Ve abimiz son olarak diyor ki açık dünyadaki eylemleriniz, yanına aldığınız insanlar Ciri'nin yolculuğunu ve kim olacağını şekillendirecek. Aslında 13 Aralık Cuma günü yılın en iyi oyun ödüllerinin verildiği törende uzun zamandır farkına varamadığımız bir duyguyu yaşadık. Özlem. Onca vakit ruhsuz MOBA ve RPG oyunlarına maruz kaldıktan sonra eski bir dostun verdiği huzur ve mutluluğu yaşadık. Çok özlemişiz. İyi eğlenceler arkadaşlar.